Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, şöyle çok beğendiğim bir modelle karşınıza. Bu modeli şöyle siyah yazmanın üzerine yaptım ama bu modeli istediğiniz yazmanın üzerine yapabilirsiniz. Krem rengi yazmaya da çok güzel yakışır ve şöyle gri çiçekli yazmalar da yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Bugün ben siyah üzerine yapacağım. Siz dilediğiniz yazmanın üzerine ve dilediğiniz iplerle yapabilirsiniz. Altına yeşil şöyle çiçeklerine de şu güzel muhteşem renklerini yapacağım. Şimdi videoma geçmeden önce sizden ricam da lütfen kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Abonelik tamamıyla ücretsiz. Abone olduktan sonra eğer model istiyorsanız, merak ediyorsanız da, model arıyorsanız da zil butonu var, onu da aktif hale getirirseniz, şöyle tamamına basarsanız video yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden sevgili hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ve şöyle hemen iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, şöyle her zaman gibi önce bir sıra şöyle zürafa geçiyorum. Hemen şöyle ipimi alıyorum. Ve şöyle zürafama düğümümü atıyorum. Ve şöyle kenarda bir iki tane şöyle zürafa yapacağım. Hemen şöyle üçüncü zürafaya tekrar geriye dönüyorum. Hemen şöyle bir kirpik yapıyorum. Ve kirpiğin içine girdim. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen bir kirpik daha yapıyorum. Ve kirpiğin tepesine girip tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen yanına bir kirpik daha yapıyorum. Ve tekrar tepesine düğümümü atıp hemen şöyle ipimi aşağı atıyorum. Evet. Şöyle aynı yuvanın içine 3 tane kirpik yapıyorum ve hemen ipimi aşağı atıyorum.
2, 3, 4, 5, 6. Şöyle 6 tane zürafa yaptım. Hemen 7. zürafaya tekrar dönüyorum. Ve tekrar bir kirpik. Hemen kirpiğin içine girdim. Ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen bir kirpik daha yapıyorum. Şöyle tekrar tepesine girip düğümümü attım. Hemen aşağı iniyorum. Ve yanına üçüncü kirpiği yaptım. Evet, tekrar ipimi aşağı atıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zürafa yapıyorum. 6 tane zürafadan sonra tekrar şöyle 3 tane yapraklı modelimi yapıyorum. Hemen sizler için biraz daha ilerletip geliyorum. Evet, şöyle alt kısmını bu şekilde ilerlettim. Şimdi hemen ortadaki yaprağın içine şöyle önce düğümümü atıyorum. Hemen şöyle bir kirpik yapıyorum. Hemen ikinci kirpiği. Şöyle ikinci kirpiğin içine girdim. Hemen tepesine tekrar bir kirpik ve tekrar bir kirpik yapıyorum. Şöyle tepe ikinci kirpiğin içine girdim. Hemen tepeye şöyle minik 1, 2, 3. 3 tane kirpik yapıp hemen ipimi aşağı atıyorum.
Ve hemen burada tekrar bir kirpik yapıyorum. Şöyle iki kenarda karşılıklı kirpikler. Şimdi alt kata atıyorum. Tekrar buraya bir kirpik yapacağım. Evet. Hemen şurada ipimi alıyorum. Ve buradaki bakın kenardaki kirpiklere de aynı ipten hemen şöyle bir kirpik yapıp hemen diğerini atıyorum. Sonra bu ortadaki ipi kopartacağım. Evet. Şimdi buradaki ipleri de bu şekilde kopartıyorum. Evet, şöyle ilk yaprağımı yapmış oldum hanımlar. Hemen yanına şöyle pembe ipimi alıyorum. Ve ortadaki şöyle kirpiğin içine önce düğümümü atıyorum. Şöyle bir kirpik yapıyorum. Hemen bir kirpik daha yapıyorum. Kirpiğin içine girip tepesine bir kirpik ve hemen ikinci kirpiği yapıyorum. Ve şimdi ikinci kirpiğin içine giriyorum. Tepeye minik şöyle bir, 2 ve 3. Tepeye 3 kirpik yapıyorum. Hemen birinci sıra aşağı iniyorum.
Hemen karşısına bir kirpik yapıyorum. Ve en son kata indim. Ve hemen buraya bakın şöyle bir kirpik yapıyorum. Ve ipimi kopartmadan hemen yandaki yaprağa şöyle bir kirpik yapıyorum. Hemen diğer yaprağın içine de bakın bu şekilde kolayla sonra bu ipleri kopartacağım. Hemen buraya da bir kirpik yapıyorum. Ve şimdi bakın bu şekilde ipimi kopartıyorum. Evet. Şu iki rengimizi bu şekilde yaptım. Hemen bir diğer rengi de yapıp tamamlamış haliyle tekrar beraber olacağız. Evet sevgili hanımlar, bakın muhteşem bir lale modeli oldu. Çok güzel, çok beğendiğim bir model ve eminim siz de çok beğeneceğiniz. Şöyle bakın ne kadar güzel, hoş bir model oldu sevgili hanımlar, değerli dostlar. Şöyle tek renkli de yapabilirsiniz veya bu şekilde bakın rengarenk de yapabileceğiniz çok güzel, hoş ve şöyle değişik bir model oldu. Hem kolay hem de şekilde size göstereyim. Evet hanımlar, bugünkü modelim de bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.